Ah, o bayağı ağır bir şey geliyor. Bayağı ağır bir şey geliyor. Wow, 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 wow.
Selam arkadaşlar. Yine harika bir yer buldum. Tam şurası. Harika bir kapak. Aşağı yukarı yine bir, bir tondan büyük. Şimdi göstereceğim alan taramayla nerede ne sinyal veriyor. Onu bir göstereyim. Nasıl geldim buraya kadar onu bir anlayalım. Ondan sonra çok büyük ihtimal burasını açmaya deneyeceğiz. Şöyle yönlendirdiğinde üzerine geldiğimizde ahamla böyle makine çıldırıyor. Bizim avcı çıldırdı. Avcı yine bir harika bir define yakaladı diye inanıyorum. Güzel. Şimdi de şeyle bakalım, Konrad'la bakalım. Bakalım aşağı yukarı tam hangi bölgede derinlik falandır filandır bir ölçüm yapalım. Ondan sonra buraya çalışmaya başlayabiliriz. Ne yapalım arkadaşlar? Beğeni butonu var ya, oraya bir tık yapalım. Videoyu beğenelim ki daha fazla kişiye ulaşalım. Hadi bakalım. Soldan sağa dörder metre hazır. Evet, şöyle bir görüntümüz var. Güzel. Şu bölgede demek ki güçlü bir sinyalimiz var. Açacağız. Yapacak bir şey yok. Bu kütleyi buradan bir şekilde açmamız lazım. Bakalım şuralarda biraz üzerine konmuş gibi. Buralar kapansın diye. Aşağı yukarı öyleyse şuraları şuraları her yeri kopartacağım. Bunu buradan çıkartacağım. Levyeyle deneyeceğim. Olmazsa çekmeyle. Hadi bakalım. Taram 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 naynam. Taram taram. Taram taram. Bir şeyler var mı burada? Şurada bir ayrımcılık var. <laughs> Ayrımcılık dediğim başka bir taş gibi duruyor. Şöyle şuradan. Hı hı. Başka. Onu bulmak lazım. Ağaçta yapışmış.
İşte ağaçta kökü tam taşın üzerine büyümüş. İşte bu ağaçlar çok sağlam tutarlar ondan sonra. İşte boru olabilir bu da. Çok sıkıntılı olabilir burası. Göreceğiz. Bakacağız bakalım ne olacak. Bakacağız. Göreceğiz. Hı hı. Bu da bakıyorsun çukla. Güzelce bir açalım bakalım. Bugün nasıl bir action bekliyor bizi. Tırım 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 tırım. Aha. Üstteki hiç oynamay. Sıçtık. Bu demek ki sıçtık. Burada artık boklarımızı temizleyecekler. O kadar kötü. İşte görünüyor. Mavileşme var. Şuralarda mavileşme var. Güzel. İyi işaret ama ben hiç oynamayın ki. Tarım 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 tarım. Şimdi bu ağaç bu da eski. Çürümüş. Şöyle. Evet. Bundan kurtulduk. Bu ne be? Dostum hiç mi kıpırdamazsın sen? Azıcık da mı?
Alttaki oynay, üstteki oynamayı. İlginç, bayağı sıkıntılı bir durum var gibi duruyor. Falan yok benim. Havada bugün bayağı sıcak. Taram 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 naynam. İşte nereden çalışmam gerektiğini şey yapmadı bu taş. Söylemedi. Şu gibi duradı. Bu alttaki oynay, üstteki hiç oynamaz mı ya? Bütün ağırlığımla. Basayım gene oynamayı. Ne iş? Şimdi yapmak istediğim şey belli ama oraya mı böyle elini çeksin? Çeker mi? Çekmeyebilir. Çok uzak orası. Şöyle bağladığımızda ucu ucuna yetecek gibi duruyor. Yoksa oraya mı? Orası da uzak. Taram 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 nereye doğru çeksek? Nereye doğru çekme denesek daha doğrusu.
Ya o şimdi oynasa zaten debeştiremeyeceğim ben onu. Çekeceğim ama hiç oynamadığı için önce boşandırmam lazım. Nereden tuttuysa. Ama tutan bir yerde gömeyim. Şöyle altlara baktığımızda ama altlara tuta işte ne tutacak. Artık zamanla iyice şey etmiş. Yapışmış. Altlara sıkıntı. Hmm. Böyle oynaya gibi duruyor ama şu alttaki oynay. Göz yanıldı. Üstteki oynamış gibi. Şuraya soktuğumuzda üstteki hiç oynamadığını anlayız. Tamam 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 tamam. Yok, tam biraz girsin değil mi? Hazır. Çok güzel oldu. Şöyle. Öf. Taram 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 taram. Taram taram taram. Hoppa.
Haydi, böyle oldu. Dur. Şöyle. Eh anasını. İlla gidecek, sökülecek ya. Dursana oğlum. İki tane çengelim var. Şöyle bir sağlamca dur. Ne sökülmeye kalkıyorsun? Ha şöyle bak. Oldu mu olacak ama işte. İlla iki artistlik yapacak ya. Allah Allah, bu sıcakta artistliğe gelemem oğlum. Artistliğin ne sırası ne zamanı. Sıcak. Zaten sıcak. Bir de taş da açılmayacak gibi duruyor. Güzel de sinyal yakalamışık. Bak şimdi. Tersine gideceğim dedim mi işler tersine gidecek. Şöyle. Geç bakalım ha şöyle. Tamam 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 kader anı. İnşallah çeker ya. Bayağı sağlam gerildi ama. Dur bakalım gideyim bakayım. Burası olduğu şey gibi, saz gibi.
Ha bak şimdi çektim mi? Oynatabildi. Şöyle. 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 Hu bey. Oynattı ya. İşte bazen şey çekemese de uh, konuşacağım. Azıcık nefes alayım. Şey çekemese de işte böyle oynattığımızda bak ne kadar şey etti, bu gerginliği aldı. Gerginlik bak ne kadar yer açtı. Arkada. Güzel. Şimdi biraz daha geleceğim. Biraz daha çekeceğim. Ne kadar varsa çekeceğiz. İşte bu güzel. Ah, işte bu. Dostum ya, tamam. Burası hazır şimdilik ama orası kapandı. Orası kapandı kapandı. Bak şimdi. Ne göstereceğim. Tam şeye denk geldi. Bir kere daha çekmem lazım olacak. Açabilmem için. Şimdi oradan sökeceğim. Yeniden gireceğim. Daha kısaltmış olacağız ya. Bir kere daha çekeceğim. Ondan sonra asıl mesele olacak. Dur şimdi.
Hazır. Çekme zamanı. Öf. Sıcak be. Öf hanım. Hadi bismillah. Artık o boşandı, kolay gelmesi lazım. Hoppa. Şimdi gerildi. Yine levye desteğiyle önünü kaldırtsak yavaş yavaş gelecek. Şimdi önü tam yere kakıldığı için öf gelme. Şuralarını kaldırtmak lazım. Şu şekilde. Ama toprak altta. Aa, sıçtık. Yavaş yavaş gidelim. Saplana saplana. <laughs> Yavaş yavaş gidelim. Ya biraz açsak fayda o zaten bu şu bölgede gibi görünür nerede? Biraz açsak. Efendim. Çok sıcak. Öf, çok sıcak.
Hadi bakalım. Ay şöyle. Oh, ayağı açıldı. Güzel. Çok güzel. En son bir iki tane daha deneyim. Ay şöyle. Ay şöyle. Yok ya, kalmadı. Kalmadı, nereden tutayım? Uf, neyse. Bir bakalım bakalım bir şeyler çıktı mı çıkmadı mı? Yarısından çoğu gitmiş zaten. Şöyle. Oh, yarısı güneşte yarısı değil. Neresi? Şey ikisi. Bize de bu. Vay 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 vay. Nasıl yapalım ya? Nasıl yapalım? Oo. Oo, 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 oo. Oo, bayağı ağır bir şey geliyor. Bayağı ağır bir şey geliyor. Wow, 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 wow. Wow, yine wow, wow. Wow, yine wow, wow.
Vay. Vay anasını arkadaş. Bu ne böyle ya? Güzellik. Oo. Güzel. Açılacak mı bu? Hı? Dur bakalım. Öf. Terlerim şapır şapır düşüyor ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Oh, işte bu. İşte bu dostum ya. Uuu, John, içi şıngır mıngır bunun ya. Şıngır mıngırlarla dolu içi. Oo, işte bu dostum ya. İşte bu, işte bu. İşte bu. Güzellikler. Yes. İşte bu dostum ya. İşte bu da ya. Güzellik dediğim böyle olur. Yes, yes, yes. İşte bu. Şimdi bakalım bakalım başka bir şeyler. Zindancık minnancık var mı? Bu açık kaldı herhalde. Açık kalmış. Çıkan yeri. Şurası öyle şöyle. Nerede? Nerede? Yanlış. Yanlış ihbar. Başka yok. Özelliklerimiz bunlar. İşte bu. İşte bu dostum. Çok güzel. Çok güzel. Bir sonraki macerada görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.